Şimdi rekor denemesi geliyor. Bu bayağı iddialı olacak. Geliyor.
Kaç kilo var burada? altmış iki kilo. altmış iki kilo da burada. Bir de bas. Abi bu sefer öldük galiba. Bu sefer yapamayacağım herhalde. Vallahi zor. Hadi bir, iki,
dört etti. Tam dört tekrar geldi.
yaptım, ananı avradım. Vallahi yaptım. Anam nefesim kesildi lan. Özgür yanıyor yanıyor bugün. İki tane kızın numarasını aldı ama ben de şahidim. Kızlar buna öyle bir baktı ki. Saçları yeni kestirdi abi. Şuna baksana. Kel olan. Ayağa bak abi. Ayağa çık. Ayakta terlik. Ben de gaza geldim. Bir ağırlık gireyim. Bizde para masaya konur, ağırlık en alta konur kardeşim. Kaç kilo var lan burada? doksan bir kilo abi. doksan bir. Bu hafif oldu ya. Niye öyle oldu ki? Bugün bir şey oldu. Bugün bir gazdayız abi. Bir ağırlık gireyim. Bizde para masaya konur, ağırlık en alta konur kardeşim. Kaç kilo var lan burada? doksan bir kilo abi. doksan bir. Bu hafif oldu ya. Niye öyle oldu ki? Bugün bir şey oldu. Bugün bir gazdayız abi. Tamam baby. Uh, tamam. Uh, uh. Görmüş olduğunuz bu ağırlık kaç kilo? Nuri?
elli kilo mu?
Nuri ile aynı kilo. Gel yap bakayım. Yap lan. Ne yapacağım? <laughs> Görmüş olduğunuz bu ağırlık kaç kilo? Nuri?
elli kilo mu?
Nuri ile aynı kilo. Gel yap bakayım. Yap lan. Ne yapacağım? <laughs> Buna ne yapalım? <laughs> Ön kol yap bakayım.
Kaldırayım ben bunu.
Sen bir kere kaldır yeter. Evet güzel güzel. Bir kere ön kol var, merak ettim. Aferin lan. Beline dikkat et. Bak lan bak lan sen. Bak lan bak lan sen. Hadi. Tamam o şekilde bir daha koy yerine. Bakın gençler size bir hareket. Ben bu spora başladığımda bir abiyle tanıştım. Yavuz abi elektrik mühendisiydi. Bodybuildingçiydi. Abi bana derdi ki hep bilek çalış derdi. Hep. Bilek çalışınca bu ön kol da gelişiyor derdi. Onu da ben o yüzden hep böyle tuttum. O zamanlar. Çok yararını gördüm.